Değerli sporcu arkadaşım merhaba. Ben Enver Yılmaz, İzmir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Spor Faaliyetleri Biriminde şef vekili olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda da Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezi İzmir Koordinatörlüğü'nde mentörlük ve sporcu koçluğu yapmaktayım. Bu videoyu senin için çekme amacım, hayalinin ve hedefinin olimpiyatlarda, dünya şampiyonalarında birincilik kürsüsü olduğunu, kendini, aileni, değerlerini ve ülkemizi yapmış olduğun branşta dünyanın en kaliteli liginde temsil etmek olduğunu biliyorum. Sporculuk uzun bir yolculuk. Bu seviyelere gelebilmek için uzunca yıllar pes etmeden her şeye rağmen çalışmak gerekiyor. Bu sporculuk yolculuğunda stres ve kaygını azaltacak, motivasyonunu, özgüvenini arttıracak, pozitif düşünmeni sağlayacak bazı destek bilgileri seninle paylaşmak istiyorum. Covid-19 pandemisi sebebiyle evde kalmamız gereken günler yaşıyoruz. Antrenörünün yapmış olduğu programa uyman gerekiyor. Beslenme programına uyman gerekiyor. Dinlenme programına uyman gerekiyor. Uyku düzenine dikkat etmen gerekiyor. Bunun haricinde bolca zihinsel antrenman yapabilirsin. Eski başarılı olduğun videoları izleyebilirsin. Fotoğraflara bakabilirsin. Kendi performans analizini teknik ve taktik anlamda yapabilirsin. Seni motive eden şarkıları dinleyebilirsin. Konuşmasından destek alacağın kişiler ile görüşebilirsin. Evde yapacağın antrenmandan önce güzel bir Türk kahvesi, bir filtre kahve içebilirsin. Kitap okuyabilirsin. Özellikle yatmadan önce okumanı tavsiye ederim. Güçlü bir hayalin var ve tüm hayatını bu hayalini gerçekleştirmek için dizayn ettin. Sana canlandırmanı istediğim, hissetmeni istediğim görüntülere ait bazı cümleler söyleyeceğim. Her cümleyi hisset, içselleştir ve hayal etmeni, yaşamanı istiyorum. Olimpiyatlarda, dünya şampiyonalarında final maçını, final karşılaşmasını alıyorsun ve birinci oluyorsun. Kenardan milli bayrağımız, Türk bayrağımız veriliyor. Bu milli bayrağımız ile ringin etrafında, pistin etrafında tur atıyorsun.
Üçüncü anons ediliyor, ikinci anons ediliyor, birinci olarak sen anons ediliyorsun. Sırtında Türk bayrağımız, arka fonda İstiklal Marşımız çalınmaya başlanıyor. Üç bayrağın ortasında, en yüksekte, hep hak ettiği yerde Türk bayrağımız yerini alıyor. Bu görüntünün içinde kendini hayal etmeni istiyorum. Gururla ağlayarak İstiklal Marşımızı okuyorsun. Kazandığın kupaya da madalyayı şehitlerimize, şehit ailelerine armağan ediyorsun. Bu konuşmayı yaparken ki görüntünün içinde kendini hayal etmeni istiyorum. Annenle, babanla, eşinle, kardeşlerinle, sevdiklerinle bu mutluluğu paylaşıyorsun. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de zaman zaman maalesef felaketler yaşanabiliyor. Bu seviyedeki bir sporcu olarak felaket bölgesine gidip yardımda bulunuyorsun. Huzur evini, çocuk esirgeme kurumunu ziyaret ediyorsun. Boyası yapılması gereken bir köy okulunun boya masraflarını karşılıyorsun ve bu okulda bir sınıfa senin adın veriliyor. Kütüphane kuruyorsun. Okulların kütüphane kurmasına yardımcı oluyorsun ve bu kütüphanelere senin adın veriliyor. Bir sokağa, bir spor salonuna, bir parka senin adın veriliyor. Seninle söyleşiler yapılıyor. Panellere davet ediliyorsun. Belgeselin çekiliyor. Yüzlerce, binlerce çocuk senin gibi başarılı, örnek bir sporcu olmak istiyor. Odasına senin fotoğraflarını asıyor. Senin gibi giyiniyor, senin gibi konuşuyor, senin gibi davranıyor. Bunları canlandırmanı istiyorum. Hissetmeni istiyorum. İçselleştirmeni istiyorum. Bugünlerde dizi, film ve belgesel de izleyebilirsin. Benim sana dizi, film ve belgesel önerilerim şunlar. Umudunu Kaybetme, Zafere Hücum, Efsane, Kazanma Sanatı ve Carter Etkisi. Bolca kitap okuyabilirsin. Senin için okumanı düşündüm. Benim okumaktan çok keyif aldığım bazı kitaplar var. Onları seninle paylaşmak istiyorum. Don Millman, Dingin Savaşçı. Ali Granit, Adanmak. Sarunas Jasikevicius, Kazanmak Yetmez. Turgay Biçer, Doruk Performans. Yine Turgay Biçer, Sporda Yetenek mi, Karakter mi?
Rıdvan Ekmekçi, Sporda Zihinsel Antrenman. David Eagleman, Beynin Gizli Hayatı. Zümra Atalay, Bilinçli Farkındalık. Ken Robinson, Öz. Doğan Cüceloğlu, Mış Gibi Yaşamlar. Beyhan Budak, Senin Suçun Değil. Kemal Sayar, Yavaşla. Stephen Covey, Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı. Ve son olarak Anthony Robbins, İçindeki Devi Uyandır. Evde kalmamız gereken günler yaşıyoruz. İnsanlık tarihi boyunca toplumsal ve küresel birçok olay yaşadı ve bu olaylardan milyonlarca kişi etkilendi. Bugünlerde de buna benzer küresel boyutta bir olay yaşıyoruz. Arkadaşlarını, antrenörünü, antrenman yaptığın, yarıştığın, pisti, ringi, havuzu, salonu, kamp ortamını, yarışma anını çok özledin. Sana bugünlerde düşen görev kendin için, ailen için, sevdiklerin için, değerlerin için ve ülkemiz için güçlü olmak. Sporculuk yolculuğunda hayalini kurduğun, hedeflediğin, olimpiyatlarda, dünya şampiyonalarında birincilik kürsüsüne çıkman ve hep birlikte İstiklal Marşımızı duygulu bir şekilde okutman dileğiyle. Beni sabırla sonuna kadar izlediğin ve dinlediğin için çok teşekkür ederim değerli sporcu arkadaşım.